Bugün sizlere merkezimizde uyguladığımız cilt bakımı ile ilgili bilgi vereceğim. Klasik cilt bakımı cildi ihtiyacına uygun olacak şekilde derinlemesine temizleme ve arıtma işlemidir. Bakım yaklaşık kırk beş dakika ile bir saat arasında sürmektedir. Cilt analiziniz yapılıp cilt tipiniz belirlendikten sonra on dört aşamalı bakımımız uygulanmaktadır. Ayrıca bizi takip etmeye devam edin çünkü bu aya özel sadece bir hafta sürecek olan cilt bakımı kampanyamızı kaçırmayın istiyoruz.